Yarışseverden tüm yarışseverlere selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün 24 Mart 2021 Çarşamba, saat 22.26. 25 Mart'taki yabancıların gece programı olan Gulfstream Park yarışları için tahminlerimde bulunacağım. Tahminlerime geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videonun sağ köşesinde bulunan abone ol butonuna tıklayarak ücretsiz şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Bu şekilde bana destekte bulunmuş olacaksınız. Abone olmayı bilmeyen yarışseverler için görsel üzerinde nasıl ücretsiz şekilde kanalıma abone olabileceklerini aktarmış bulunuyorum. Bunu sözlü olarak da dile getirmek istiyorum. Videonun sağ köşesinde bulunan kırmızı kutu içerisindeki abone ol butonuna tıkladıktan sonra abone olun yazısı gelecek. Bu yazının sağ kısmında bulunan zil tuşuna tıklayıp tüm seçeneğini işaretlediğinizde paylaştığım videolar cihazınıza bildirim olarak gelecektir. Bu hatırlatmadan sonra işimize dönelim. Gulfstream Park yarış günü 7 koşudan oluşmakta. İlk olarak 7'li plase oynayacak yarışseverler için 7'li plasenin başlangıç ayağındaki tahminimi aktaracağım. Daha sonra ise altılı ganyan tahminlerimi siz yarışseverlere sunacağım. 7'li plase 1. koşu ile 21.08'de başlıyor. Maiden dişi 3 ve yukarı İngilizlerin kısa mesafe 1000 metre çimde gerçekleşecek olan bir yarış. Ben 7'li plasenin başlangıç ayağında küçük kuponlar için alternatif tek önerisinde bulunacağım. Geniş oynayacak yarışseverler için ise ekstra bir safkanı da aktaracağım. 7'li plasenin başlangıç ayağında dediğim gibi küçük kuponlar için alternatif tekim 2 numaralı Mudslide Wicket'ı tüm yarışseverlere küçük kuponlarda alternatif tek olarak öneriyorum. Geniş oynayacak yarışseverler ise 6 numaralı Alluring Rumba'yı kuponlarında bulundurmaları faydalı olacaktır. Yedili plasenin başlangıç ayağında 2 numaralı safkanım küçük kuponlar için alternatif tek, geniş oynayacak yarışseverler ise 6 numaralı safkanı kuponlarında bulundurmaları faydalı olacaktır. Devamını ise altılı ganyan tahminlerimde siz yarışseverlere sunacağım. Altılı ganyan ikinci koşu ile 21.37'de başlıyor. Şartlı dişi 4 ve yukarı İngilizlerin orta mesafe 1500 çimde gerçekleşecek olan bir yarış. Ben altılı ganyanın başlangıç ayağında yarışseverlere 3 safkan önerisinde bulunacağım. Önereceğim ilk safkan 8 numaralı Sky Snow diyorum. Daha sonra ikinci olarak önereceğim safkan 9 numaralı Alabut Katern diyorum. Tuttuğum son safkan ise 4 numaralı Antigona'yı tüm yarışseverlere öneriyorum. Altılı ganyanın başlangıç ayağında 8, 9 ve 4 numaralı safkanlar yeterli olacaktır. Şunu tekrardan hatırlatmak istiyorum siz yarışseverlere. Bu önermiş olduğum safkanlar yarıştan çıkarsa eğer altılı ganyan başlamadan önce yorumlar kısmının en üstüne sabitleyeceğim. Şuşunoğlu safkanı siz yarışseverlere önermiştim. Yarıştan çıktı. Onun yerine Şuşunoğlu safkanı değerlendirmenize alabilirsiniz şeklinde yorumlar kısmının en üstüne sabitleyeceğim. Kesinlikle yorumlara bakmanız faydalı olacaktır. Altılı ganyanın ikinci ayağına Geçtiğimizde ise şartlı 4 ve yukarı İngilizlerin orta mesafe 1600 kumda gerçekleşecek olan bir yarış. Ben altılı ganyanın ikinci ayağında küçük kuponlar için 3 safkan önerisinde bulunacağım. Geniş oynayacak yarış severler için ise ekstra 2 safkanı daha aktaracağım. Önereceğim ilk safkan Ekoş'un da büyük ihtimalle favorisi olarak çıkacaktır. 6 numaralı MHD diyorum. Daha sonra ikinci olarak önereceğim safkan 8 numaralı Trapezoid diyorum. Daha sonraki önereceğim 3. safkan 4 numaralı Brostown diyorum. Bu önermiş olduğum 6, 8 ve 4 numaralı safkanlar küçük kuponlar için yeterli olacaktır. Geniş oynayıp sürpriz arayacak yarışseverler için ise ekstra 2 safkanı daha aktarmak istiyorum. Önereceğim 4. safkan 2 numaralı Hero Tiger diyorum. Tuttuğum son safkan ise 1 numaralı Please Sit Down'u tüm yarışseverlere öneriyorum. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında 6, 8 ve 4 numaralı safkanlar küçük kuponlar için yeterli olacaktır. Geniş oynayacak yarışseverler ise 2 ve 1 numaralı safkanları kuponlarında bulundurmaları faydalı olacaktır. Altılı Ganyan'ın 3. ayağına geçtiğimizde ise şartlı 3 yaş İngilizlerin kısa mesafe 1100 kumda gerçekleşecek olan bir yarış. Ben Altılı Ganyan'ın 3. ayağında yarışseverlere 4 safkan önerisinde bulunacağım. Önereceğim ilk safkan 5 numaralı American Matters diyorum. Daha sonra ikinci olarak önereceğim safkan 3 numaralı Top Boss diyorum. Daha sonraki üçüncü olarak önereceğim safkan 4 numaralı Time Won't Let Me Go diyorum. Tuttuğum son safkan ise 1 numaralı Uncaptured Shoulder'dan sürpriz bir performans gelebilir. Altılı Ganyan'ın 3. ayağında 5, 3, 4 ve 1 numaralı safkanlar yeterli olacaktır. Altılı Ganyan'ın 4. ayağına geçtiğimizde ise şartlı 4 ve yukarı İngilizlerin kısa mesafe 1000 metre çimde gerçekleşecek olan bir yarış. Ben altılı ganyanın 4. ayağında küçük kuponlar için 2 safkan önerisinde bulunacağım. Geniş oynayacak yarışseverler için ise ekstra 2 safkanı da aktaracağım. Önereceğim ilk safkan 7 numaralı Star Weaver diyorum. Daha sonra ikinci olarak önereceğim safkan 4 numaralı Sworn Warrior diyorum. Bu önermiş olduğum 7 ve 4 numaralı safkanlar küçük kuponlar için yeterli olacaktır. Geniş oynayacak yarışseverler için ise ekstra 2 safkanı daha aktaracağım. Önereceğim 3. safkan 6 numaralı King of Rock diyorum. Tuttuğum son safkan ise 1 numaralı Cool Head Cop'ı tüm yarış severlere öneriyorum. Altılı Ganyan'ın 4. ayağında 7 ve 4 numaralı safkanlar küçük kuponlar için yeterli olacaktır. Geniş oynayacak yarışseverler ise 6 ve 1 numaralı safkanları kuponlarında bulundurmaları faydalı olacaktır. Altılı ganyanın tabela ayağına geçtiğimizde ise maiden dişi 4 büyük İngilizlerin kısa mesafe 1200 kumda gerçekleşecek olan bir yarış. Ben altılı ganyanı tabela ayağında yarışseverlere 4 safkan önerisinde bulunacağım. Önereceğim ilk safkan ekürü destekli koşacak olan 5 numaralı Mesak diyorum. Daha sonraki önereceğim ikinci safkan 1 numaralı She's All Woman diyorum. Daha sonraki önereceğim üçüncü safkan 2 numaralı Twirling Fate diyorum. Tuttuğum son safkan ise 4 numaralı Non-Cutted Ready, tüm yarış severlere öneriyorum. Altılı ganyanın tabelayında sırasıyla tuttuğum safkanları aktarayım. 5, 1, 2 ve 4 şeklinde. Şunu tekrardan belirtmek istiyorum. Bu önermiş olduğum safkanlardan yarıştan çıkan olursa eğer yorumlar kısmına sabitleyeceğim en üstte altılı ganyan başlamadan önce kesinlikle yorumlar kısmına bakın. Şuşunoğlu safkanı önermiştim. Yarıştan çıktı. Onun yerine Şuşunoğlu safkanı değerlendirmenizi alabilirsiniz şeklinde yorumlar kısmının en üstüne sabitleyeceğim. Kesinlikle bakın. Altılı ganyanın son ayağına geçtiğimizde ise şartlı dişi 4 büyük İngilizlerin kısa mesafe 1000 metre çimde gerçekleşecek olan bir yarış. Ben altılı ganyanın son ayağında yarışseverlere tek önerisinde bulunacağım. Önereceğim tek ise 5 numaralı Traki Enes Legacy'yi tüm yarışseverlere tek olarak öneriyorum. Altılı ganyanın son ayağında 5 numaralı Traki Enes Legacy tek. Bu safkanın 2 veya 3 konumunda gideceğini düşünüyorum. Yarış içinde viraj dönüldükten sonra ise ataklarını arttırarak liderliği alacaktır ve sonuca gideceğini düşünüyorum. Ve altılı ganyanın son ayağında dediğim gibi 5 numaralı safkanı siz yarış severlere tek olarak öneriyorum. Gulfstream Park yarışları için altılı ganyan tahminlerimi yapmış bulunmaktayım. Yarın için tüm yarış severlere bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Son olarak ufak bir hatırlatma yapacağım. Siz yarış severlere faydalı olabilmek için tahminlerimi size sunuyorum. Sizler de emeğimin karşılığı olarak 5 saniyenizi ayırıp ücretsiz şekilde kanalıma abone olarak bana destekte bulunabilirsiniz. Böylelikle gün içerisindeki yerli ve yabancı tahminlerimden haberdar olmuş olacaksınız. Herkese iyi günler diliyorum.